Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Size bu videoda İyi Gelir Fon Platformu kullanıcılarının en çok ilgilendiği fonları göstereceğim ve o fonlardan bir tanesinin analizinin nasıl yapıldığını sizle beraber platformumuz üzerinden yapacağız. Şimdi bizim burada ekranda görmüş olduğunuz platformumuzun ana sayfası. Ana sayfada aşağı doğru geldiğimizde burada bakın haftanın en çok bakılan fonları diye bir böyle minik bir tablo görüyorsunuz. Bu tablo platformumuz içindeki kullanıcıların en çok baktıkları, en çok izledikleri, tıkladıkları fonları sıralıyor. Ve bugün itibariyle baktığımızda bugün 22 Mayıs 2022, ilk sıradaki ilk 5 fon listede gördükleriniz. İlk sırada IPV var. İş Portföy'ün Eurobond borçlanma araçları döviz fonu. Yanında da günlük getirisini görüyorsunuz. İkinci sırada en çok bakılan fonumuz AES'miş, Ak Portföy'ün petrol fonu. Hedef Portföy'ün birinci hissesenedi fonu NNF üçüncü sırada. Kullanıcılarımız dördüncü olarak Yapı Kredi Portföy'ün yabancı teknoloji sektörü hissesenedi fonuna bakmışlar, onu tercih etmişler. Ve son sırada da Ak Portföy Alternatif Enerji Yabancı Hisse Senedi Fonu AOY kodlu fon 5. sırada yer almış. Şimdi bu en çok bakılan, en çok incelenen fonlardan ilk sıradaki İş Portföy'ün Eurobond fonunu biz de bir inceleyelim. Fonun koduna gelip tıkladığımda, üzerine tıka bastığım zaman fonla ilgili bir rapor sayfası açılıyor. Bu sayfada fonun kodu, adı, hangi kategoriye ait olduğunu görüyorsunuz. Eurobond fonu olduğu için bir borçlanma araçları fonu. Alt kategori olarak da dış borçlanma yani Eurobond fonu. Fonu yöneten İş Portföy, kurucusu da o. Fon son fiyat olarak 18 lira 72 kuruş almış. Bunu görebiliyoruz. Aşağı doğru geldiğimiz zaman getirilerini görüyoruz fonumuzun. Günlük, haftalık, bir aylık, 6 aylık getirisi. Bir yılda fonumuz %84.26 kazandırmış. Türk lirası bazlı getiriler bunlar. Fonlarımız TL bazlı alınıp satıldıkları için burada da TL getirilerini görüyorsunuz. %84.36'lık bir kazancı varmış. 3 yılda %208, 5 yılda da %403 kazandırmış yatırımcısına. Getirileri aylık olarak da görebilirsiniz. Burada son 5 yılın aylık getirileri var. 2017 açık olarak geliyor. Ama mesela biz içinde bulunduğumuz yıla bakalım. En yüksek getiriyi hangi ayda almış diye. Ocak'ta 1.46 kazanmış, Şubat'ta 2.98, Mart'ta 5.27, Nisan'da biraz düşük 0.80, Mayıs'ta da 20 Mayıs tarihine kadar %5.27 kazanmış, Mart'la benzer.
Aşağıdaki grafikte sevgili izleyicilerimiz birikimli getiri bu grafiğin ismi. Bir yıl önce yani 20 Mayıs'ta ben paramı İPV yatırsaydım 100 liramı, bugün itibariyle ne kadar param olurdu diye baktığımda 183 lira 78 kuruş olurmuş. %83'lük bir getiri olduğunu söylemiştim zaten. Bakın burada çok hızlı yükseldiği bir dönem var. Kurların arttığı dönem 197 liraya kadar çıkıyor. Ama KKM'nin geldiği 20 Aralık tarihinde oldukça hızlı bir düşüş yaşıyor. 133 liraya kadar düşüyor. 197'den 133'e, sonra da yavaş yavaş tekrar çıkmaya başlamış. Sonrasında fonun yıllar bazında getirilerini görebilirsiniz. En yüksek getiriyi son 5 yılda 2021'de elde etmiş. %80'e yakın bir getirisi varmış. 2020'de 31'miş getirisi. 2019'da %26, 2018'de 32 ve 2017 yılında da %16.21'lik getiri elde etmiş fonumuz. Fonun bir de risk değerlerine bakalım. Eurobond fonları hem döviz kuru hem de Türkiye'nin CDS prim riskini üstlendikleri için yüksek riskli fonlardır. Dolayısıyla hızlı yükseldikleri gibi hızlı düşebilirler. Bununla ilgili sizi uyaralım. Eğer düşük risk isteyen, riskten korkan bir yatırımcıysanız bu tür fonlarla ilgilenmemiz gerektiğini söyleyelim. Ama riski seviyorsanız, yüksek getiri alırken yüksek riske de katlanırım diyorsanız o zaman bu tür fonları portföylerinizde bulundurabilirsiniz. Risk değeri 7 üzerinden 6. Standart sapması yaklaşık %33. Yıllık olarak baktığımızda %33'lük bir sapma var ortalama fiyattan. Dolayısıyla oldukça inişli çıkışlı bir fon olduğunu söyleyelim. Değişkenlik katsayısı dediğimiz standart sapmayı, yıllık standart sapmayı yıllık getirisine bölüyoruz fonun. Dolayısıyla bir birim getiri başına ne kadar risk aldığını gösteriyor. Bu fon bir birim getiri başına 0.39 birim risk almış. Sharpe oranı ise aslında değişkenlik katsayısının tam tersi. Burada da getiriyi standart sapmaya bölüyoruz. Ama getiriyi hesaplarken fonun getirisinden mevduatın getirisini düşüyoruz. Yani fonun yarattığı ekstra getiriyi buluyoruz mevduatın üzerinde. Burada da fonumuzun Sharpe oranı 2.02'ymiş. Burada diğer Eurobond fonlarıyla karşılaştırırken IPV'yi Sharpe oranı bize önemli bir gösterge. Sharpe oranı yüksek olan fon iyi perform eden bir fon olarak düşünülebilir. Aşağı yönlü riski 26.65. Negatif getirili gün sayısı son bir yılda 252 iş gününde 92 gün negatif getiri yazmış bu fon, bunu söylüyor. Yani yıllık bazda %36'sı negatif getirili olmuş günlerin. Ve maksimum kaybı da %32'ymiş. Ne zaman olmuştu bu? Bunu 23 Aralık tarihinde yaşadık, KKM'nin geldiği tarihte. Bunu da zaten kayıp grafiğinden görebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz.
Son olarak burada varlık dağılımı var fonun. Varlık dağılımında da bakın fonumuzun %46,5'u bu veri güncel olarak değiştirilmekte. Kamu dış borçlanma araçlarından, yani kamunun çıkarttığı, hazinemizin çıkarttığı eurobondlardan oluşuyor. %44'ü de özel sektörün, yani bankaların ve aynı zamanda da özel şirketlerin çıkartmış olduğu, yurt dışına çıkartmış olduğu eurobondlardan oluşuyor. Burada geriye kalan ufak bir parça da ters repo yapılmış. %7,29'da ters repoda duruyor. Buradaki diğer kısmında da fonla ilgili başka ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Örneğin fonun büyüklüğü 1,3 milyar lira olmuş. 11.573 yatırımcısı var içerisinde. Yönetim ücretinin %1 olduğunu görüyoruz. Fondan kesilen işletim gideri azami 3,65 olabilir yıllık bazda. Bu SPK'nın getirdiği bir sınırlamadır. Fonu bir gün, yani bir işlem günü sonra emir verdikten sonra alırsınız. Satış emri girdiğiniz zamansa 3 gün sonra para hesabınıza yatar. Dolayısıyla eğer likitte ihtiyacınız olacaksa bu fonu eğer likitte ihtiyacınız olacağı günden daha önce 4-5 gün önce satış emri verirseniz hesabınıza para yatar. Böylelikle stres yaşamazsınız, sıkıntıya girmezsiniz. Ve son olarak da burada sevgili izleyicilerimiz fonumuzun karşılaştırma ölçütü var. Fonumuz %90 oranında Borsa İstanbul'un yayınlamakta olduğu özel sektör borçlanma araçları Eurobond endeksini takip ediyor. Bir de %10 oranında gene Borsa İstanbul'un yayınladığı kamu Eurobondlarının endeksini takip etmekte. Evet sevgili izleyicilerimiz, size ana sayfada göstermiş olduğum platformumuzdaki kullanıcılarımızın rağbet ettiği, en çok baktıkları fonlardan İPV'yi biraz anlattım. Size haftanın en çok bakılan fonların ne demek olduğunu açıklamaya çalıştım. Biz platformumuzda kullanıcılarımızın izledikleri yolları görebilmeniz için toplaştırılmış verileri hazırladığımız sayfalar yayınlayacağız yakın bir zamanda. Bunlarla ilgili geliştirmeler yapıyoruz. Buradan siz de pozisyonlarınızı alırken faydalanabilirsiniz. Hepinize iyi kazançlar, bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.